Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Ocak'tan Ekim'e araba fiyatlarının değişimine bakıyoruz. Neredeyse 2023 yılının sonuna geldik. 10 aylık süreçte birçok şeyin fiyatında artışlar oldu. Başta dolar olmak üzere. Ocak'ta ortalama dolar kuru 18.80 TL iken Ekim ayı itibariyle 27.57 liradan işlem görüyor. Böyle baktığınızda yaklaşık %50'ye yakın bir artış yaşanmış. Aynı şekilde bir de benzin ve motorinin litre fiyatlarına bakalım. Ocak 2023'te ortalama benzin fiyatı 21.08 TL'den satılırken motorinin litre fiyatı ise 23.41 TL'den satılıyormuş. Günümüzde ise motorinin litre fiyatı 40 liraya dayanmışken benzinin litre fiyatı ise 33.50 TL'den satılıyor. Bu şekliyle baktığımızda akaryakıt fiyatları da %50'nin üzerinde bir artış yaşamış. Ve evet, konumuza gelelim. Araç fiyatlarının artışına. Öncelikle uygun fiyatlı olanlardan başlayalım. Fiat Egea giriş paketi 1.4 95 beygir benzinli motora sahip Easy Fire donanım paketinin Ocak 2023 fiyatı tam tamına 376.900 TL. Ekim 2023 güncel fiyatı ise 790.000 TL. Bu şekilde baktığınızda neredeyse %100'lük bir artış yaşanmış. Oransal baktığımızda belki de en yüksek artışı Fiat Egea yaşamış. Fiat Egea Easy 1.4 Fire aldığınızda maksimum hız 186 ve 0-100 hızlanması ise 11.8 saniye. Açıkçası Fiat Egea'nın 1.4 motorlarını sevmiyorum. Egea tercih edeceksem 1.3 Multijet olanı tercih ederdim. Ekonomik araçlardan bir de Renault'a bakalım. Renault'un arabaları da neredeyse 1 milyon TL oldu. Nasıl ekonomik araba derseniz haklısınız. Fiat tarafında bakabileceğimiz model sadece Egea'ydı. Renault tarafında birkaç modelin incelemesini yapacağız. Öncelikle Renault Clio'ya bakalım. Clio tarafında daha önce incelemesini yaptığımız makyajlı Clio 5'ler satılmaya başlandı. O yüzden kasa değişimini göz ardı ederek değerlendiriyoruz. Şubat 2023'te Renault Clio fiyatı yaklaşık 460.000 TL. Bu fiyata aldığınız Clio Joy paket 1.0 65 beygir SC motor ile geliyor. Yeni Clio'ların paket isimleri değiştiği için Joy pakete karşılık gelen yeni Clio'nun güncel fiyatı ise tam tamına 826.000 TL. Bu noktada Clio'daki artış Egea'ya göre biraz daha düşük. Renault tarafında bir de Megane Sedan'a bakalım. Megane Sedan'ın en düşük paketi Joy paket 1.3 TC 140 beygir motorlu versiyonu Ocak ayında 692.000 TL'den satılıyormuş. Ekim 2023 güncel fiyatı ise yaklaşık 1 milyon 32.000 TL'den satılıyor. Megane Sedan tarafındaki artış yaklaşık %50 oranında.
Toyota tarafına geçtiğimizde biraz daha orta halli diyeceğimiz modeller var. Daha çok fiyat performans diyebiliriz. Toyota tarafında Corolla 1.5 Vision Ocak 2023 sıfır fiyatı 670.000 TL'den satılıyormuş. Günümüze geldiğimizde güncel Ekim 2023 Toyota Corolla fiyatı 1.182.000 TL. Artışa baktığımızda yaklaşık %100 artış olduğunu görebiliyoruz. Toyota tarafında bir diğer aracımız hibrit bir model olan CHR. Toyota CHR tarafında 1.8 litre hibrit motor bulunuyor ve Flame yani giriş paketin Ocak 2023 fiyatı 910.000 TL'ye satılıyormuş. Bu aracın güncel fiyatı ise 1.587.000 TL. Diğer modellere oranla daha düşük bir fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Hyundai tarafına geçtiğimizde yine fiyat performans bir marka olduğunu söyleyebilirim. Hyundai tarafında da güzel araçlar bulunuyor. Hyundai tarafında Elantra'nın fiyatlarına bakalım. Öncelikle Elantra bir makyaj geçirdiği için aynı donanım paketleri bulunmuyor. Muadil paketlerin fiyatlarına bakacağız. Ocak 2023 fiyatı 696.000 TL'den satılırken yeni Elantra'nın güncel satış fiyatı ise 1.395.000 TL. Bu şekliyle baktığımızda genel bir artış yaşanmış. Hyundai tarafında bir de Tucson'a bakalım. Tucson tarafında en baz model olan 1.6 litrelik TGDI 180 beygir benzinli motor ve konfor donanım paketinin fiyatı Ocak 2023'te 952.000 TL'den satılırken aynı aracın güncel satış fiyatı ise 1.500.000 TL'den satılıyor. Tucson'daki artışın Elantra oranla daha düşük kaldığını söyleyebiliriz. Artık ekonomik fiyat performans arabaları geride bıraktık ve sadece performans ile konfora odaklanıp Mercedes'te fiyatlar ne kadar artmış bir bakalım. Öncelikle Mercedes tarafında A serisinin en baz modeli A200 AMG Ocak 2023'te 1.162.000 TL'den satılırken güncel A200 fiyatı 1.990.000 TL'den satılmakta. Bu noktada Mercedes'in artışının diğer markalarla orantılı olduğunu görüyoruz. Mercedes tarafında bir de E serisine bakalım isterseniz. E serisinin en baz modeli E200D'nin Ocak 2023 fiyatı 2.416.000 TL'ye satılırken güncel E200D fiyatı ise 3.529.000 TL'ye yükselmiş. Fiyatlar büyük görünse de oransal baktığımızda diğer modellerle eşdeğer bir artış gerçekleşmiş. Listenin sonuna geldiğimizde BMW tarafına bakalım. BMW tarafında da biraz daha giriş modellerinden başlayalım. BMW 118i Sportline paketin fiyatı Ocak 2023'te 1.197.000 TL satılırken aynı modelin güncel fiyatı ise 1 milyon 882 bin TL'den satılmakta. Bununla birlikte en düşük artışın gerçekleştiği modellerden birisi bu model oldu diyebiliriz. BMW tarafında diğer model ise 5 serisinden olacak. BMW tarafında 520i sedan modelinin M Sport paketi Ocak 2023'te 2 milyon 564 bin TL'den satılırken aynı modelin güncel satış fiyatı ise tam tamına 3 milyon 940 bin TL. Bu şekliyle baktığımızda artış oranı %100 seviyesine ulaşmasa da çok da uygun bir fiyat olduğunu söyleyemiyoruz. Listemizin sonuna geldiğimizde aşağı yukarı artışın %50 oranında olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu artış sonrası araç sahiplerinin arabalarının değer artışının da TL karşısında nasıl olduğunu görebiliyoruz. Videoyu uzatmamak adına dolarla karşılığı ne derece artmış bunlara bakmayacağız. Ayrıca tüm modellere bakamayacağımız için belli bir marka ve model seçip onları paylaştık. Genel amacımız araçlardaki artış oranının ne kadar olduğunu görmekti. Aynı zamanda araçların marka modellere göre artış oranlarının değişip değişmediğini de görmüş olduk. Bu videoda sizlerle son 10 aylık sıfır araç fiyatlarının artış oranlarını inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.